Kardeşlerim selamünaleyküm. Yayınımıza hoş geldiniz. Trabzonspor'u konuşacağız. Öncelikle Rabbimin rahmeti ve bereketi hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Evet, Trabzonspor'da transfer çalışmalarıyla ilgili olarak kısaca görüşleri belirtelim. Bu Rennes takımının stoperi e, Wolf'la ilgili olarak Trabzonspor'un ve tabii ki onunla birlikte Danimarkalı oyuncu Gronberg'le de ilgili yoğun bir şekilde Fransa'daki görüşmeleri devam ediyor. Dünkü videomda sizlere söylemiştim. Trabzonspor dün itibariyle iki kulüp adına iki temsilciyi Fransa'ya gönderdi ve bu görüşmeler devam ediyor. Wolf ve Gronberg transferlerini paraya acil ihtiyacı olan e, Rennes kulübü karşısında e, bitirmek istiyor Bordo Mavili takımın yönetimi. Bakalım buradan e, yani pazartesi günü falan e, bir haber çıkması bekleniyor. Bunun haricinde Trabzonspor'un Zaferis ve e, en sıkıntılı transfer çalışmaları gibi gözüken Zaferis ve e, Mamadou Sangare ile ilgili olarak da bekleyişi devam ediyor. Yani hem Zaferis hem de Mamadou Sangare ile ilgili değerli kardeşlerim bir gelişme yok. Yani somut bir gelişme yok. Çünkü en son ne konuşmuştuk? Ki bu e, bilgiyi sizlere e, bu ekranlardan sanıyorum bir on gün önce biz vermiştik. Oyuncular kendileri, yani kulüplerinde bir problem gözükmüyor. Özellikle Rapid Wien kulübüyle Trabzonspor prensipte rakamsal bazda üç aşağı beş yukarı anlaşmış durumda ama hem Sangare hem de diğer oyuncu Yunan oyuncu Zaferis kendilerine Avrupa'dan gelen teklifleri öncelikli olarak görmek, neticelendirmek ve ondan sonra Trabzonspor'a dönüş yapmak niyetinde. Ve yine sizlere birkaç önceki videomda da söylediğim gibi pazartesi, salı, çarşamba, yani çarşambaya kadar bu oyuncularla son bir görüşme yapılacak ve kararlarını vermeleri istenecek Trabzonspor tarafından. Sonrasında ise artık gelişmeleri birlikte göreceğiz. Yani ya gelecekler ya Trabzonspor onları ikinci plana alıp daha başka oyunculara yönlene, yönlenecek. Bunun haricinde Trabzonspor'un e, Shakhtar Donetsk takımındaki e, Bondarenko'yla ilgilendiğini, bakın bu basında çok yazılıp çizilmiyor. Geçen yıl çok çok gündeme geldi. Ama bu futbolcuyla ilgili Trabzonspor'un el altından son derece sessiz, gizli bir biçimde yoğun çalışmalar içerisinde olduğunu, sekiz numara pozisyonu için e, bu oyuncuda bayağı ısrarcı davrandığını ve büyük bir pazarlık başladığını sizlere aktarmış olalım. Şimdi Trabzonspor'da <clears throat> tabii e, söylenen başka şeyler de var. Hakan Yoloğlu kardeşimin e, söylediği bir e, haber var. Daha doğrusu bir iddia var. Bilgi olarak e, habercilik adına güzel bir araştırma yapmış. Galatasaray'ın Trabzonspor'da Trabzonsporlu Uğurcan'ı, yani deyim yerindeyse, tabir yerindeyse Trabzonspor'un çaresiz kalmasını beklediği gibi bir durum var. Yani neymiş o? Ee, işte Trabzonspor e, Uğurcan konusunda e, yabancılarla, e, yabancı kulüplerle yaptığı görüşmelerden bir netice çıkaramaz ve bu oyuncuları ki eğer yani kalecisi ve kaptanı Uğurcan'ı Avrupa'ya isteyen kulüplerle anlaşıp da veremez ise ne olacakmış? Ee, Galatasaray devreye girip Trabzonspor'a beş oyuncu birden teklif edecekmiş. Bu oyuncuların da işte e, sıradan oyuncular, isimlerini saymaya gerek yok. İşte Eyüp gibi, Yusuf gibi, e, ne bileyim ben e, Halil gibi Gaziantep'te en son oynamıştı. Bunun haricinde Berkan gibi ve e, Kerem Demirbay, bu isimleri. Şimdi eğer bu planı Galatasaray'ın var ve bunu Trabzonsporlu yöneticilerle ya da başkanla, Trabzonspor başkanıyla, yetkilileriyle görüşüp de yani evet siz e, şey yapın, Avrupa'yla görüşün, Uğurcan konusunda istediğiniz teklifi alamazsanız, Avrupa'dan gelecek teklifler sizi tatmin etmezse biz bu beş oyuncuyu size verebiliriz, o masaya oturabiliriz gibi eğer el altından Trabzonspor'la yapılmış bir görüşme varsa ve Trabzonspor'da eğer bu konuda yetkililer Galatasaray'a bir söz vermişlerse, bu oyuncular üzerinden bir pazarlık sözü vermişse e, bunun Trabzonspor'a ihanet olacağını düşünüyorum. Bu kadar net. Galatasaray'ın çöpleri bana lazım değil. Galatasaray'ın Kerem Demirbay'ı, Berkan'ı, yani düşünülebilecek ilk on bir oyuncusu belki bunlar olur. Benim elimdekilerden çok daha üst düzey oyuncular değil. Diğerlerini zaten hiç saymıyorum. Yani eğer buna biz böyle bir şey olduğunu düşünmek istemiyorum. Yani biz yönetim olarak, Trabzonspor veya kulüp başkanı olarak Galatasaray'la görüşüp de ya biz dost camiayız, hele bir Avrupa'yı halledelim bakalım, bu oyuncular üzerinden bir para, pazarlık yaparız denmiş ise kimsenin günahını almak istemiyorum. Ama ihtimal dahilinde. Böyle bir şey Trabzonspor'a son derece büyük bir ihanet olur. O zaman gidelim Fenerbahçe ile pazarlık yapalım. Çünkü ben hala aynı görüşümdeyim. Fenerbahçe ile pazarlık yapmak daha mantıklı. Neden? Yani Galatasaray'daki şey, Fenerbahçe rakibimiz de Galatasaray rakibimiz değil mi? Galatasaray rakibimiz değil mi? Galatasaray'ın bu kulüpten bonservis bedelsiz birçok oyuncuyu ayartıp aldığı ve Trabzonspor'a bir kuruş kazandırmadığı günleri çok mu çabuk unuttuk? iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on birli yıllara bakabilirsiniz. En yakın tarihten örnek veriyorum. Biz Galatasaray'ın altyapısı mıyız?
Fenerbahçe'nin İrfan Can Kahveci ve İsmail Yüksek'i Uğurcan'a bedeldir. Bu kadar net. Futboldan anlayan her teknik adama sorabilirsiniz. İrfan Can Kahveci ve İsmail Yüksek mi? Uğurcan mı? Böyle bir takasa sorun bakalım. Futbol teknik adamlarına, teknik direktörlere sorun. Ve kaldı ki ben yanında Levent Mercan'ı da diyorum. Ve kaldı ki ben yanında kalecisini bile diyorum. Futboldan anlayan, futbolun içinden gelmiş, futbola ömrünü adamış teknik adamlara sorun. Eğer Fenerbahçe Uğurcan konusunda çok ısrarcıysa, ki ben ne kadar ısrarcı olduğunu da bilmiyorum. Böyle yazılıp çiziliyor. Çok çok ısrarcıysa ben aynı görüşümdeyim. Trabzonspor eğer yurt içinden bir pazarlık yapacak ise, yapsın demiyorum. Yapacak ise bu Fenerbahçe olmalıdır. Bugün İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek, Levent Mercan alınıp Uğurcan verilirse ben üstüne üç milyon dört milyon euro daha vermeye razıyım. Bu takımın rengi ve kimliği değişir. Ama ben kusura bakmayın Berkan'la, Halil'le, Halil Dervişoğlu'yla, işte Eyüp'le, Kerem Demirbay'la bu takımın rengini değiştiremem. Orada futbolcu kalabalıklığı ve çöplük olur. Benim naçizane fikrim bu. Katılırsınız, katılmazsınız. Herkesin fikri kendine. Yani burada sakın ola ki Trabzonspor kurmayları için söylüyorum. Hiç kimse Trabzonspor taraftarının aklıyla, mantığıyla oynamasın. Sakın. Galatasaray'da şu anda Galatasaray sana ilk on birinde kullandığı oyuncuları vermeyeceğine ve vermeyi düşünmediğine göre Galatasaray'ın yedeklerinde Trabzonspor'u sırtlayıp taşıyabilecek, Trabzonspor'da kader adamı olabilecek oyuncu yok. Ama Fenerbahçe'de var. Ha, ya kaptanınızı tutarsınız, dersiniz ki arkadaş bu yılda burada kalıyorsun, zaten sözleşmem var. Ya Avrupa'ya on dört on beş milyon eurolara, ben öyle on milyon euroya da razı değilim, verirsiniz. Ya da yok ısrarla biz az parayla takımın rengini değiştirmek istiyoruz derseniz ve yurt içi de olur derseniz bunun adresi Fenerbahçe olmalıdır. Çünkü bize yarayışlı oyuncular oradadır.
Bu benim naçizane fikrim ve düşüncem. Ha, transfer konusunda da çok acele etmeyin. Yani çok sabırsız olduğunuzu sosyal medya paylaşımlarınızdan, yorumlarınızdan görüyorum. Arkadaşlar Türkiye'de şu anda Galatasaray'ın ve Samsunspor'un, Galatasaray'ın bir, Samsunspor'un herhalde iki oyuncuyla anlaştığı duyuruldu. Başka transfer yok çünkü resmi transfer sezonu da gelmedi. Yani ben Trabzonspor'daki hareketliliğin pazartesi gününden itibaren yavaş yavaş başlayacağını, ha belki ayın yirmisini falan bulabileceğini söylüyorum. Bunu şu anda söylemiyorum. Bunu size yaklaşık bir aydır söylüyorum. Onun için şu ayın on sekizleri yirmilerini falan bir görelim. Benden somut bir gelişme bekliyorsunuz. Dünkü videoda size söylediğim oyuncular konusunda yine aynı şeyi söylüyorum. Bugün de bir gelişme olabilir, yarın da bir gelişme olabilir, öbür gün de bir gelişme olabilir. Şu saatte de olabilir, sekiz saat on saat sonra da olabilir veya yetmiş iki saat sonra da olabilir. Yani bitme aşamasına gelmiş üç dört tane oyuncu ismini dün size söyledim. Burada işte yok Adana Demirspor üç milyon euro istiyor, Maestro'yu da alamayız falan filan. Arkadaşlar istemek başka bir şey. O istediğin parayı koparabilmek başka bir şey. Transfer çok değişkenlik gösteren bir işleyiş tarzıdır. Onun için siz sabırlı olun. Bekleyin bakalım, eğer yapamazlarsa, iyi şeyler üretemezlerse hep beraber konuşacağız. Ama şunu söylemekte fayda var. Bakın bugün Trabzonspor'un peşinde olduğu futbolculardan Serginho, Zaferis, Sangare, Bordarenko, Wulf, hatta o Portekiz'deki Sabek, yani Travassos. Bunlar kaliteli ve gerçekten iyi isimler. Ha ne kadarını alabilirler? Alamazlar. Beraber görüp değerlendireceğiz. Ama unutmayın, Türkiye'de şu an itibariyle transfer hala başlamamış ve şu an itibariyle transferin resmi olarak başlamasına on yedi gün daha var. Burada bir not daha ileteyim size. Trabzonspor transferin ilk günlerinde gündemine gelen Çekyalı futbolcu Cerny ile olan temas sanki böyle basında bir anda silindi gitti, hiç ilgilenmiyoruz. Öyle bir şey yok. Trabzonspor Cerny ile, her ne kadar Cerny Türkiye'ye şu an için sıcak bakmıyor olsa da Trabzonspor bu transferi de gizliden gizliye bitirebilmek için uğraşıyor. Ha olur veya olmaz, ona ben bir şey diyemem. Ama çok arzulanan ve istenen bir oyuncu olduğu için irtibat kesilmiş durumda değil. Bilginiz olsun. Rabbimden hepinize sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum tekrardan. Allah hepimizin yardımcısı, yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.